Sürekli yorgun hissediyorsunuz ve nedenini bilmiyorsunuz. Devrim niteliğinde bir cihaz olan terahertz teknolojisi insanların hayatlarını değiştirecek. Fohow Bilim Teknoloji Enstitüsü dikkatli bir araştırmanın ardından, frekans tıbbına yönelik bir cihaz üretti. Cihaz enerji ve hücresel düzeyde etki gösterir. Tüm organ ve sistemler üzerinde kapsamlı etki yelpazesi sunar. Cihazın frekansı sağlıklı hücrelerle uyumlu olup sağlıksız hücreleri yok eder. Hareketsiz hücreleri aktive ederek vücudu yeniler. Kanı arındırır, dolaşımı hızlandırır ve metabolizmayı gençleştirir. Vücudun enerji akışını sağlayarak kendini iyileştirme gücünü aktif eder ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Hücresel enerjiyi yeniler ve yüksek düzeyde yaşam enerjisine sahip oluruz. Çok işlevli, ısıtma ve masaj modları vardır. Ayak, bacak, sırtın alt bölgesi ve omuz kaslarını çalıştırmak için konforlu etkili bir cihazdır. Vücudun yağ yakma etkisini güçlendirir ve toksinlerin vücuttan arındırılmasına destek sağlar. Uyku kalitesini arttırır ve vücudun iyileşme sürecini hızlandırır. Bu eşsiz cihaz hakkında daha fazla bilgi için Zemin Akademi'ye ulaşabilirsiniz.